Bugün size niçin öğretmen olmalıyız hakkında konuşacağım. Çünkü çok uzun yıllardır bu meslekteyim. Önce şuradan başlamak istiyorum. Yani biz ne istiyoruz? Biz tabii ki daha iyi bir dünyada yaşamak istiyoruz. Ben hep bunu istedim. Daha iyi bir dünya, daha adil, daha demokratik, daha varlıklı, daha mutlu, daha müreffeh bir dünya. Tabii siz de böyle istiyorsunuz. Peki bu dünyayı kim kuracak? Yani bu daha iyi dünya nereden gelecek? Nasıl ortaya çıkacak? İşte burada söz konusu çocuklar. Çocuklarımız tabii ki bu dünyayı kuracak. Ama çocuklarımızın bu dünyayı kurması için, daha iyi bir dünyayı kurması için önce onların daha iyi insanlar olması gerekiyor. Yani bilgili, becerili, erdemli insanlar olması gerekiyor. Peki çocukları kim bu hale getirecek? Yani geleceği inşa edecek olan çocukları kim yetiştirecek? Ya da kim yetiştiriyor? Tabii anne baba önce, onlar aklımıza geliyor. Ev, evde aldığımız eğitim, sonra okul. Şimdi okul çok önemli. Niye? Çünkü eğer anne baba yetseydi okulları açmazdık. Öğretmene gerek olmazdı. Eğer ev bize yetseydi, toplum bize yetseydi çocuklarımızı büyütmek için eğitim kurumları olmazdı. Şimdi modern toplum örgün eğitimi yaratan ve kullanan toplumdur. Yani okul dediğimiz bir kurum var. Daha önce 5 yıldı biliyorsunuz zorunlu eğitim. Sonra 8 yıl oldu. Şimdi 12 yıl oldu. Yani çocuklarımız her geçen gün biraz daha uzun süre okulda zaman harcıyor. Öğretmenle zaman harcıyor. Onun için okulda ve ne öğrendikleri, öğretmenin kim olduğu, nasıl olduğu, nasıl eğittiği çok önemli. Çocuklarımızın daha iyi bir dünya kurmasını, daha iyi bir dünyada yaşamasını istiyorsanız o zaman öğretmenlik mesleğine bakacaksınız. Yani öğretmenlik kutlu bir görevdir. Yani çok özel ve önemli bir meslektir. Niçin? Çünkü daha iyi bir dünya yaratacakları, daha iyi bir dünyayı kuracakları yetiştiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Elinizde, önünüzde bir çocuk var, bir potansiyel var. Her çocuk engin bir potansiyelle doğar. Her çocuk bir servettir. Yani bir nimettir, bir hediyedir. Kutsal bir emanettir. O çocuğa siz şekil vereceksiniz. O çocuk geleceği inşa edecek, daha iyi bir dünyayı inşa edecek. Yıllar önce bir köyde öğretmendim. 2 yıl öğretmenlik yapmıştım. İlk görev yerimdi. Hep bunu hayal ederdim. Bu çocuklar ileride 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bu köyü yeniden kuracaklar derdim. Nitekim öyle oldu. Çocuklarımız dünyayı yeniden kuracaklar, daha iyi bir dünya kuracaklar ve siz onu, o çocukları yetiştiren insansınız. Bu çok güzel bir görev. Yani insanı mutlu eden kutlu bir görev. Bunun için öğretmen oldum. Tekrar dünyaya gelseydim yine öğretmen olurdum. Teşekkür ediyorum.